X L C barendli elcik. Malzemesi jel ve plastik karışımdan yapılmış. Barendle bitişik model. Avuç içi desteği var. Uzunluğu yüz kırk beş milimetre, ağırlığı iki yüz seksen gram. Renk koyu gri, siyah. Elciklerimizin eskidiğini söyledik. Şimdi hep birlikte kutu açılımını yapalım ve elciklerimizi değiştirelim. Elciklerimiz bu şekilde. Farklı tutma pozisyonları da sağlıyor size. Konforlu. Alyanlı arkadaşlar. Gayet güzel malzemesi var. Burada kapağı var. X L C markadan bahsedelim. X L C Alman malı bir ürün. Şimdiye kadar aldığımız bütün ürünlerinden memnun kaldık. X L C markasını, bisiklet aksesuarlarını tavsiye edebiliriz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi elciklerimizi beraber değiştirelim. üç numara alyanımızla alyanlı bölümü gevşetiyoruz. Gevşettik. Evet. Biraz zorlandı ama bir bölümünü çıkardık. Yeni elciğimizi içeriye doğru yerleştiriyoruz. Elciğimizi yerleştirdik. Bunun tutuş pozisyonu arkadaşlar size kalmış ama en rahat şu şekilde karşıya bakarak yatay bir şekilde en rahat bu pozisyonda. Şimdi alyanlı bölgeyi tekrardan sıkıyoruz. Söktüğümüz Merida'nın orijinal elciği üç alyanla açılırken bu iki buçuk alyanla açılıyor ya da sıkıştırılıyor.
Sıkıştırdık. Alt bölümde de alyanlı bir bölge var. Burası üç numara. Diğerinden büyük. Bu bölümde sıkıyoruz. Bu bölümde sıktık. Diğer tarafa geçiyoruz. Şu anda oldukça sağlam. Şimdi sağ tarafı takacağız. Aynı işlemleri burada da yapıyoruz. Oynamaya başladı. Sonra direkt çekiyoruz. Burayı sıktık. Şimdi alt bölümü sıkalım. Bu bölgeyi de sıktık. Değiştirmek çok kolaydı arkadaşlar. Bu bölümü gevşettik. Elciğimizi çıkardık. Daha sonra yeni elciğimizi taktık. Burayı sıktık. Daha sonra buradaki bu bölgedeki alt tarafı da sıktık. Herkesin yapabileceği çok basit bir değişim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.